BC ile ADF eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen aklımıza ne geliyordu? Bütün kenarları birbirine eşit ya da 60-60 derece. Şöyle göstereyim. Şimdi ben buralara 60 diyeyim. Buralara 60 diyeyim. Ben buraya A diyeyim. Ben buraya B diyeyim. Ondan sonra buraya kaç kalır? 4. Şimdi buraya da A diyeyim. Ondan sonra nasıl yapılır diye bakalım. Şimdi şurası 60 değil mi? Hani iki iç bir dış açıya. Buraya kaç kalır? A kalır. Şimdi ben buraya şöyle yapsam, buraya da şöyle yapsam. Aslında eşliklerimizi bulduk. 1, 2. Burada var mı diye bakıyorum. Yani evet, burada da var ama hani şöyle var. Bir de burası 60 olarak var. Burada bir sayı olmadığı için onunla pek uğraşmamıza gerek yok. Ondan sonra nasıl yapacağız diye düşünelim. Şimdi A'nın gördüğü 2. Burada A'nın gördüğü 2. Zaten bize x'i soruyor. Şöyle yapalım. Bu iki çizginin gördüğü 6, diğerinin gördüğü 4. 6x 8. Şöyle her yere şey yapalım. 4'e böl. 2'ye böl 4. 2'ye böl 3. Yani 4 bölü 3.